Evet dostlar, yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki üç köyümde ganimet kasma serüveni yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hero'larım olmadığı için e, elektro ejderle şöyle ganimet kasacağız. Ordum bu şekilde. Hero'larımın da bu hesapta seviyesi çok düşük. O yüzden elektro ejderle ganimet avına açacağız. Şöyle bir arayalım bakalım. Güzel bir düşman bulalım. Evet, aslında güzel bir düşman ama şurada üç yüz K var şu depolarda ama gerek yok. dört yüz K falan olsa güzel olur bizim için. Evet, dört yüz K geldi. Köy binası on bir. E, ezik bir köy geldi bizim için, gayet güzel. Zaten pek de hero'm yok. Hero'm olsa da on level büyük koruyucu iş yapmıyor. Hemen şuradan öfkeyle, öfkeyle kenarları temizliyorum dostlar. Ben elektroya böyle dalıyorum. Normalde herkes yayılım gibi atıyor ama ben bir tane atıp öfkeyle kenarlarını temizlettiriyorum elektroya. Gördüğünüz gibi bakın, kenarlar temizlendi. Arkasından tüm orduyu verdim. Bence böyle daha mantıklı. İki öfke gidiyor ama en azından boşa gitmiyor. Şurada bir taktik avcı uçağını donduralım. Elektrolar çok güzel bir şekilde içeriye girdi. Şurada büyük koruyucunun özel yeteneğini kullandım. Elektroya çok bindiğini gördüm. Barbar Kral'ın özel yeteneğini de kullandım dostlar. Ne kaldı geriye? Şurada bir has olması kalmış. O da dolsun. Şu kraliçeyi kes. Çok güzel. Evet. Sanırım fullledik gibi ama bakalım, yine de bekleyelim. Koruyucum öldü. Şurada bir okçu kulesi kaldı. Şurada iki sayı kalmış bir tane. Okçu kulesi de gitti. Büyücü kulesi de gitti. Güzel. Ya ben köyü fullledim. Adam kasırgayı nereye koymuş? Kendine troll düzen yaptığını zannetmiş. Köy binasını dışarı koymuş ama tutmadı. Evet. Güzel bir elektro ejderha saldırısı oldu. Hemen köyü fulllesinler. Gerçi fulllemeye gerek yok. Şuradaki iksiri alsam bana yeter. E, kupa kasmıyorum ben bu hesapla. E, kupa kasınca şey oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi ganimet geldi. Kupa kasınca çok güçlü rakipler de alıyor. Bu köy öyle bir köy değil. Bu köy bağış köyü diye aldım ben bu köyü. O yüzden gerek yok. Hemen bir savaş daha atalım dostlar. altı yüz K'lık güzel bir köy geldi. Bu köyü fullleyemeyiz ama e, ganimetini çok güzel alırız. Elektroyu biraz boşa harcadık gibi ama bakalım. Evet, şuradan ganimet için elektroları öfkelendirdim. Elektrolar güzel ganimet kasacaktır.
Evet. Ganimetin birazını kastılar. Şuradan tekrar öfkeyle devam edelim elektrolara. Kraliçeyi bir dondur. Aa, öfkeyi atamamışım orada ya. Öfkeyi atamayınca biraz sıkıntı. Şuradan bir elektro daha attık mı dostlar? Güzel bir ganimet alacağımızı düşünüyorum. Şuradan bir tane daha atalım. Şunu bir dondur ya. Elektro bir vursun oraya. Garibim vuramadı bir türlü. Şuradan bir öfke daha ve şuradan artık son hatamızı yapacağız. Son ganimeti oradan aldık. Kara iksir alamadık ama olsun. Biraz aldık, güzel. Elektronun son vuruşuyla biraz da kara iksir aldık. Zeppelin'i falan kullanmıyorum zaten. Çok güzel beş yüz k altın kazandık dostlar. Bu hesaptaki amacım e, duvarları çok düşük olduğu için şu duvarları bir milyon vererek basmak. Hatta sizin gözünüzün önünde yedi tane basalım. altı tane basalım da elektro üretmeye iksirimiz kalsın. Bas abi duvarları güzel bir şekilde. bir milyon daha ver. bir milyon da şuraya ver. Çok güzel. Şimdi bu köyün duvarlarını ilk önce kaç leveldi bu duvar? on bir seviye yaptıktan sonra yeter. on ikiye gerek yok. Zaten savunması çok düşük olduğu için on bir seviye duvar bu köy için şu anlık yeterli. Evet, elektrolarımızı bastım. Hemen diğer köye geçelim. Evet dostlar, hemen diğer köyüme geçtim. Ee, şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bu klan bayağı güzel oldu. Şu anda klanı bayağı topladık. Klan savaşlarında güzel adamlar arıyoruz. Güzel saldırılar yapan, köy binası seviyesine göre güzel işler çıkartan dostları beklerim. Şöyle göstereyim profilimi. Bana buradan e, arkadaşlık isteği atın. Sizi kabul ederim, ben davet atarım. Zaten klan dolu mu bakalım. Klanda aktif olmayan kişiler de var. E, onları atarız, sizin yerinize onları alırız. Şu anda bir kişi boş ama e, şu ilk üç dört kişi falan şey yani aktif değildir diye düşünüyorum. Onları atarız, sizi alırız dostlar. Gelmek isteyenler dediğim gibi şuradan e, koda bakın. Bana arkadaşlık isteği atın. Klanımıza herkesi beklerim dostlar. Hemen şimdi buradaki ordumuz neydi? Buradaki ordu yine elektro. Ama elektro biraz e, hem düşük seviyesi hem de yedi tane daha az. Bu hesaptaki amacım iksir altın değil kesinlikle. Bu hesaptaki amaç kara iksir. Evet derken çok güzel kara iksirli bir köy geldi dostlar. Hemen bu şu köyü bir tertemiz edelim. Güzel bir kara iksirli köy geldi.
Şu elektroyu öfkeye attık ama inşallah dışarı çıkmaz. Çıkmadı, güzel. Evet, elektro orayı bir tertemiz etsin. Güzel. Bir kere daha vursa çok güzel olacak. Hadi, çok güzel olacak. Şimdi bize şuradan yol gözüktü. Şuradan kralı saralım. Şunu öfkelendirdim. Şurayı bir dondurdum. Evet, elektromuz orayı temizledi dostlar, gördüğünüz gibi. Bunun da koruyucusu on level. Şurada tüm orduya bir öfke hızlıca. O orada kral kapışması görüyorum ama özel yeteneği erken basınca biz hızlı aldık. Şurada bir dondurma daha. Öfke pardon. Büyük koruyucumun özel yeteneğini hızlıca kullandım. Elektrolar hasar görmesin diye. Şurada bir öfke daha patlattık ama kara iksirin beş yüz kaldı. Onu da alırsak nerede o beş yüz burada? Onu büyük ihtimalle alamayız dostlar ama beş K'ya yakın kara iksir kazandığımı zannediyorum şu anda. Evet, büyük koruyucu ne yapıyor? Bırak büyük koruyucu. Evet, beş K kara iksir kazandık. Çok güzel bir rakam beş K. Bu hesaplarda. Hemen şuradan e, şöyle bir ejder ordumu basayım. Elektro. Taşla bitirelim şunu. Büyü var mı büyü? Büyüde eksiklik mi var? Evet. Onu da bas altı taşa. Taşlık bir durumum yok zaten. Bu hesabı e, hızlıca kasma derdinde değilim. Yavaş yavaş kasıyorum. Genellikle hero bastığım için kara iksir daha çok lazım oluyor bu hesapta. Şöyle kara iksiri güzel köylere bakalım da. En az dört K beş K kara iksir olsa bizim için kafidir. Evet, şurada dört, dört buçuk, dört buçuk K kara iksir var dostlar. Bunu almaya çalışalım. Ee, hava savunmaları tam çaprazdan bakıyor. Eleman güzel dizmiş ama bir yerde bir açık var. Tam şu noktadan girersem şu iki noktayı temizleyip hava patlatıcılarına takılmadan içeri girerim ben. Aa, dondurmam çok fazla bu sefer de, öfkem az. Sürekli bağış atınca şey ayrılıyor tabii ki. Ordu dağılıyor dostlar. Şuradan içeriye doğru gönderdim. Bu sefer şeyim, ee, büyük koruyucum yok. O yüzden Zeppelin de atacağım. Zeppelin'i yolla. Şunu dondur. Elektroları görmesin. Şuraya bir kere daha dondurma atacağım. Çok güzel. Şuraya bir öfke attık mı bu köyün içinden geçeriz diye düşünüyorum. elli level kraliçesi varmış ve yeni kostümü de almış eleman. Ama kostüm ona bir yarar sağlamadı.
Şurada bir dondurma. Şurada bir dondurma daha attım. İkisine birden. Köyü fullledik mi? Hadi vur elektro şuna. Vur lan. Vuramaz ki. Abi işte elektro çok güzel bir birlik de çok yavaş. Çok yavaş olunca elektroyu biraz kötü bir birlik gibi gösteriyor. Aha gitti. Fuller miyiz? Fulleriz. Fulllemek için kesinlikle de almadım. Biraz sıkışık olunca düzen herhalde ondan fullledik bu köyü. Sıkışık olmasa fullleyemezdik. Evet, elektro temizliğe devam ediyor. İki elektro da arkadan geliyor. Canları düşük. Şu büyücü kulesini kessin yeter. Evet, büyücü kulesi de gitti dostlar. Bu hesapta kupa kasmıyordum herhalde de fulllemeyelim. Bu hesapta kupa kasmıyorum. Artı on altı, yirmi dört kupa gelecekmiş. on altı kupa geldi, daha iyi oldu. Şimdi bu hesapta da ordumu basayım. Sanırım inşaatçım yok. Hero'ları basmak için bekletiyorum inşaatçıyı. on saat kasırga tuzağını basmışız. Ondan sonra büyük ihtimalle ee, şurada koruyucum nerede? Onu basacağım. Aynen, koruyucuyu basacağız şuradan. İstek atalım. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, hemen köy binası on hesabımıza geçtik. Ee, burada da tabii ki kara iksire ihtiyaç var. Aslında kara iksirden çok burada biraz daha ganimete ihtiyaç var. Duvar basıyoruz. Duvar basıyoruz. Bir de lab bitmiş. Laboratuvarda ne var basabileceğim? Evet. Laboratuvarda ben e, tazı yapmayı düşünüyorum. Aslında köy binası onda tazı nasıl gider bilmiyorum da. Tazıyı bir basalım biz. yetmiş K'ya tazıyı bastık dostlar. Ordumuz e, bininci ordusu mu? Aynen, bininci ordusu. Bakalım. Bininci ordusu biraz riskli. Yani büyücü kuleleri, havanlar bininci ordusunu çok hızlı öldürebiliyor. Şöyle bir o güzel. Güzel ama bu köy köy binası on bir işte. Ben köy binası onunla nasıl dalayım? Bize ganimet lazım duvar basmak için. Bunun hero'larını bilerek basmıyorum. otuz beşte kaldı artık. Ligde çekişle falan basacağız veya kahraman kitabı gelirse basarım. Çünkü aktif klan savaşı yaptığım hesap olduğu için o, e, bunun şeylerini basmıyorum, hero'larını. Evet, şöyle rakip arıyoruz ama güzel bir rakip de gelmedi. Şöyle güzel ganimetli bir rakip bulamadık. Evet, şu rakip güzel de e, biraz köy binası şeyi tarzı bir değişikmiş. Bu rakibe de alalım. Tam şuradan da alalım ki çoklu cehennemi ve şu hava bombasını erkenden imha edelim dostlar. Tabi duvarı kırarlarsa kırdılar, güzel. Gir kraliçem içeriye. Kraliçe otuz beş, kırk, otuz levellerde çok güzel yürütülür. Yürütmeyi bilirseniz tabii ki. Bebek ejderha kenarları temizleyin, duvar kırıcı alın. Süper duvar kırıcı açık olsa aslında daha güzel kraliçe yürütülüyor ama bu duvar kırıcılar da biraz uğraştırıyor tabii ki.
Şöyle hızlıca öfkem verdim. Kraliçeyi nereden yürütsem diye düşünüyorum şu anda. Kraliçe sol taraftan gidecek gibi. Kralı şuradan atalım. Klan kalesi boş mu? Boş. Güzel. Klan kalesi boşsa bütün binicilerimi şuradan veriyorum dostlar. Orada bir dev bomba çıktı. Bakın binicilerin canı yarıya düştü dev bombada gördüğünüz gibi. Bakın şimdi büyücü kulesi ne yapacak binicilere. Yani şifa atmasam direkt ölüyor anlayacağınız biniciler. Şurada bir dondurma attım. Şurada bir öfkelendir. Ee, şurada bir yerde bir şifa daha attım mı tamamdır bu iş. Gördüğünüz gibi binicilerin canı su gibi gidiyor dostlar. Bu yüzden binici biraz riskli ama aldım da çok güzel alır. Binici. Şurada bir zehir attım. Şu iskeletler binicileri resmen kemiriyor. Öyle bir kemiriyor ki. Kesinlikle bir tane zehir olacak elinizde. Ya klan kalesine ya da bu iskeletlere atmanız lazım. Evet, şu andan itibaren güzel bir temizlik yaptık. İki sayını alabilecek mi? Hadi lan. Aldı, güzel. Güzel aldı. Şu anda hero'larım var. Hero'lar çok rahat alacak bu köyü ama bakalım. Barbar kralım ölmese iyi olurdu ya. Onu bir hızlandıralım. Barbarlar tanklasın. Ama tanklayamadılar tabii ki. Kraliçenin özel yeteneğini de basıyorum hızlıca, artık bir dakika kaldı. Şuradan goblinleri at. Evet, kralımızın canına doğru gitse iyi olacak. Şifacılar da gitmiyor. Kesinlikle e, çevreyi temizlemeye askerler alın. Yoksa biniciler her yeri temizliyor ama çevrede kalan şeylerle süre yetmeyebiliyor. Bakın şu anda o durumu yaşıyorum. Süre yetecek ama zor yetecek bu süre bana. Şifacılar aynen öyle krala gittiler. Çok güzel. Diğer savaşta da iki hero ile birden yapacağız savaşımızı. Resle kralı aynen öyle. Çok güzel. Köy binasının burasında açık varmış bak. Hiç göstermemiş rakip. Güzel. Temiz bir savaş oldu. Hero'lar ölmeden aldık. Güzel de bir ganimet geldi iksir yönünden. Evet, hemen diğer ordum çıktı dostlar. Savaşımızı bir daha yapalım. Evet, direkt buraya saldıracağım. Bura güzelmiş. Biraz düzeni kötüymüş. Ee, çoklu cehennemler var. Büyücü kuleleri yan yana olması benim için çok iyi. Şu e, bomba bomba kulesi de çok iyi. Bomba kulesi de öldürüyor binicileri ya. Şu bomba kulesini bir alalım ilk, ilk elden. O bir gitsin. Benim amacım şuradaki iki tane e, şeyi kesmek.
Aa yapma, bebek ejderhayı görmüş. Görmüş de bebek ejderha keser onu tek başına. Aynen öyle abi, bebek ejderha çok güçlü bir kart ya. Kullanmasını bilene. Evet, yan duvarlar kırdım. Şurada bir zehir. Kraliçeyi bir öfke daha attım. Yalnız büyücü kuleleri istediğim gibi gitmedi dostlar. O yüzden büyücü kulelerine barbarı salalım, barbarı alalım. Evet, kraliçem yürüyüşüne devam ediyor. Şuradan ben binicilerimi salıyorum artık. Tüm savunmalara vuracak şekilde binicilerimi saldım. Kraliçeye şey vuruyor, hava savunması vuruyor. Ee, şey alacak onu şimdi büyücü. Al büyücü. Çok güzel. Şurada ilk şifamı binicilerime attım. Orada bir dev bomba da çıktı. Gayet güzel oldu şifa. Ee, şurada dondurmayı kullanalım. E şurada diğer şifamızı da atalım artık biniciler. Çünkü eriyecek orada. Kral da vuruyor binicilerime. Bomba kulesi de vuracak. Fullleyemeyebiliriz bu köyü. Ki fullleyemedik de zaten. Aynen fullleyemedik. Klan kalesiz de alıyorum. O yüzden mi fullleyemedik acaba? Bakın şimdi. Binicilerin hepsi öldü, gördünüz mü? Abi bomba kulesi yani binici şeyini kesinlikle bitirmiş bu oyunda bomba kulesi. Eskiden böyle değildi bu işler. Eskiden herkes binici oynuyordu. Şimdi binicinin önünü kesmeye çalışıyor Supercell. Yani büyük levelli çarlarda da böyle, max hesaplarda binici madenci çok güçlü olduğu için sürekli onun önünü kapamaya çalışıyor Supercell de hala güçlü bana göre. Güzel oynarsanız tabii ki. Evet, ben alacağım ganimeti alayım. Benim için zaten kupanın bir önemi yok. Ee, şurada ne olacak bir daha bakalım. İksir deposuna gidecek mi kraliçe acaba? Ne yapıyor kraliçe? Evet, iksir deposuna vuracak iki üç tane. Sonra Barbar Kral gelecek. Barbar Kralı kesemez diye düşünüyorum ama bakalım. Kesemez ya. Eğer son vuruşta bir canı kalsaydı Barbar Kral da keserdi. Güzel, yine güzel bir iksirli ganimet aldık dostlar. Kara iksir de idare eder. Ee, bu hesapta ben madenci basayım. Diğer videoda madenci oynarız. Ee, şuradan madenci sağ, e, madenci ordumuzu basalım. Dondurmamızı isteyelim. Videomuz böyleydi dostlar. Bu videoda üç hesapla birden ganimet serisi yaptık. Ganimet kasmaya çalıştık. Farklı ordular denedik. Elektro madenci orduları. Diğer videolarda daha güzel farklı ordular deneyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.